Bu kadar haşin bir aday kime gelmiş olabilir sizce?
Seveceğim birisi çıkar, yine güneş açar yani.
Şu an bulutlu diyorsun yani.
Biraz kalbim kırık ya.
Biz Kırmızı Oda'da neler konuştuk arkadaşım?
Niye anlatmamız mı lazım?
Anlat.
Tankut abinin yeni lakabı Dede.
Bunu diyen hangi bebeler Allah aşkına ya?
O esmer kız sever, tam bütün onun beğendiği kız özelliklerine uyuyor demişti.
Duydum ki sana nazar etmişler bu evde. Bilekliğin kopmuş. Böyle eşek gözü gibi aldım.
Gönlümün birisine kayması gibi bir şey söz konusu bile değil.
Şimdi size kendini tanıtamayan arkadaşımız İlkay'ı tanıtacağım. Bizim evdeki saksımız.
Hiç düşünmüyorum şu anda.
Düşünmüyorsun değil mi? Isıtırım demiştim. Bir şey değil mi?
Ne?
Ben de seni seviyorum.
Evet.
Buraya ilk girip ta ilk günden beri burada olan sadece ikimiziz, farkındasın değil mi?
Evet, bir tek ikimiz kaldık.
Netleşen bir şey var ki Aycan bir daha kısmetse olur evine kesinlikle dönmeyecek.
Son kez söylüyorum, Aycan'a gerçekten iyilikler diliyorum. Ee, Aycan konusu benim için bitmiştir.